Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmeduhu ve nusalli ala rasulil kerim. Muhterem büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, Rabbimize ne kadar hamd etsek, ne kadar şükretsek o kadar azdır. Hüküm ve hikmet sahibi, kuvvet ve kudret sahibi, eşşekur olan, kadirşinas olan, az amel karşılığında çok mükafatlar ve sevaplar veren Allah Celle Celaluhu'dur. Değerli kardeşlerim, Rabbimiz bir ayet-i kerimesinde buyuruyor ki: İn tansurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Eğer sizler Allah'ın dinine yardımcılar olursanız, eğer sizler Allah'ın dinine yardım edersiniz, Allah Celle Celaluhu da sizlere yardım eder ve ayaklarınızı sabit kılar. İslam dini bize kolay bir şekilde gelmedi. İslam'ın ilk yıllarında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başta olmak üzere onun sahabeleri de çok ama çok eziyetlere katlandılar, çok fedakarlıklar yaptılar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicretin 10. yılında Ebu Talib de vefat edince, Ebu Talib ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin amcasıdır, onun yardımcısıydı. İman etmemesine rağmen Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yardım ediyordu. O da vefat edince müşriklerin Müslümanlar üzerindeki eziyeti, şiddeti daha artınca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Sakif ehline bir gidelim, Sakif ehlilerini İslam'a davet edelim. Olur da onlar İslam'ı kabul ederlerse Müslümanların üzerindeki eziyet biraz da olsa hafifler dedi. Bu düşünceyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Taif'e doğru yola çıktı. Taif'e vardığında Sakif ehlleriyle, Sakif'in önde gelen liderleriyle beraber oturdular ve onları İslam'a davet etti Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin davetini kabul etmeyip bununla beraber Efendimiz'e hakaret ettiler. Efendimiz'i üzdüler. Aralarından bir tanesi dedi ki Allah peygamber olarak seni mi gönderdi haşa? Diğeri dedi ki bizim aramızda bu kadar ehil olan insanlar varken, bu kadar sermaye sahibi olan, mal sahibi olan insanlar varken Allah peygamber olarak seni mi gönderdi? Başka bir tanesi dedi ki eğer sen peygamber isen sana söyleyecek bir sözüm yoktur. Yok eğer haşa yalancı isen ben zaten böyle insanlarla konuşmam dedi. Eğer sen peygamber isen senin davetine icabet etmemek sadece musibet getirir dedi.
Yani bunu biliyorlardı. Eğer bir peygamber bir insanı ya da bir topluluğu davet ediyorsa, Allah'a, Allah'ın dinine davet ediyorsa ve o topluluk da İslam'a, yani o davet ettiği şeye icabet etmiyor ise biliyorlardı ki musibet yakındır. Efendimiz onların yanından ayrıldı ve onların ehli olan Sakif ehlinde bazı insanlarla konuştu. Onlara da Allah'ın davetini, Allah'ın dinini, İslam'ı onlara anlattı. Fakat onlar icabet etmediler. Efendimiz hüzünlü bir şekilde geri dönmek zorunda kaldı. Ama onlar Sakif ehli, yani Taif ehli, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hakaretle beraber çocukları yol kenarlarına bırakıp Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme alay edercesine ellerini çırpmaya başladılar ve Efendimiz'i taşlamaya başladılar. Ta ki Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem mübarek ayaklarında, mübarek o terliklerinde kan dolmuştu. Efendimiz hüzünlü bir şekilde geri döndü ve şöyle dua etti Rabbine. Allah'ım, güçsüzlüğümden, tedbirimin yetersizliğinden, insanların arasındaki aşağılanma ve rüsvalıktan ancak sana sığınırım. Ey merhametlilerin en merhametlisi! Ente Rabbul müsted'afin, sen zayıfların Rabbisin ve ente Rabbi, sen benim Rabbimsin. İlâ men tekilni, beni kime bırakıyorsun ya Rabbi? İlâ ba'idin yetecehhemuni em ilâ aduvvin mellektehu emri? İn lem yekun bike aleyye gadabun felâ ubali. Ya Rabbi, sen beni kime bırakıyorsun? Beni görünce yüzünü ekşiten ve ağzını büken bir yalancıya mı? Yahut bana karşı güçlü kıldığın düşmana mı bırakıyorsun? Allah'ım, eğer sen bana darılmıyorsan onların bana yaptıkları her şey bunların hiçbir tanesine aldırmam. Fakat senin kuvvetin, senin koruman ve senin afiyetin bana bol bol yeter dedi. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem duasına da devam etti. Değerli kardeşlerim, Efendimiz bu kadar eziyete rağmen İslam davasını, İslam tebliğini hiçbir zaman, hiçbir saniye, hiçbir lahza elden bırakmamıştır. Hep insanlara ulaşmaya çalışmış, hep insanları Allah'ın dinine, kula kulluktan Allah'a kulluğa çağırmıştır. Değerli kardeşlerim, gelin bizler de en azından bu kadar meşakkatli bir şekilde bize gelen bu dini kendi hayatımızda muhafaza etmeye çalışalım. Eğer bizler de Allah Celle Celaluhu'nun bize getirdiği dine sahip çıkar, onu yaşar isek, onu insanlara aktarır isek, göreceksiniz Allah Celle Celaluhu dünya ve ahiret işlerimizi bizlere kolaylaştıracaktır inşallah.
Ve ayaklarımızı sabit kılacaktır. Zalimlerin karşısında dimdik durmayı, sebat etmeyi, ayaklarımızı sabit bırakacak şekilde Allahu Teala bizleri muvaffak edecektir inşallah. Yok eğer bizler bunu yapmaz, yani Allah Celle Celaluhu'nun emirlerini ve nehiylerini aşağı arkalarımıza atarsak, işte o zaman göreceğiz ki bizler dünya ve ahiret işlerimiz zora girecek, zorlaşacak ve bizler bu dünyada da muvaffak olmayacağımız gibi ahirette de rüsva olanlardan, zelil olanlardan olacağız. Allahu Teala bizleri muhafaza etsin inşallah.